Herkese selamlar. Ben Nazlı Can Polat. Ciomarkets ailesi olarak herkese sağlıklı bir gün kapanışı diliyorum. Şöyle gün ortasında genel bir piyasaya bakalım dedim. Hem parite bazında hem endeks bazında özelden çok soru aldığım bir gün, bir salı günü öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle önümüzdeki 15-20 dakika boyunca endekslerden bahsedeceğiz. Birkaç piyasa fırsatından bahsediyor olacağım. Majör paritelerden bahsedeceğim ve ons'tan bahsedeceğim sizlere. Aynı zamanda yorum kısmından yorumlarınızı takip ediyor olacağım. Seste herhangi bir sıkıntı yoksa devam etmek istiyorum. Bir saniye. Gruplardan da paylaşımlarını yaptık. Yatırımcı dostlarımız da ufak ufak geliyor. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince interaktif şekilde soruların hepsini cevaplıyor olacağım. Seste bir sıkıntı yok. Seste bir sıkıntı yoksa devam edebiliriz. <clears throat> Şimdi öncelikle az önce gruptan paylaşmış olduğum üzere DAX'ta endekslerde bir ters obo formasyonu, yani tobo formasyon oluşumundan söz edebilmek çok mümkün. Şimdi size göstereceğim detaylı bir şekilde. Öncelikle ne yapıyorduk? Endekslerde grafiğimizi açtığımızda ses yok mu? Tamam, bir saniye.
Baksanıza bir şey. Nereye? Yok ne? Şu an yok.
Şu an ses var mı acaba? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Sesim var mı acaba? Sesim geliyor mu? Acaba internet kaynaklı mı yoksa? Ha, şimdi geliyor sanıyorum ki. Tamamdır. Şimdi az önce 5 dakika kendi kendime konuşmuş oldum böylece. Bazen böyle teknik hatalar olabiliyor. Şimdi az önce söylediklerimi çok kısa özetleyeyim o halde. Önümüzdeki 15-20 dakika boyunca genel endekslerin durumundan, birkaç parite fırsatından, ons'tan bahsediyor olacağım. Talep olarak Euro dolar, GBP USD, Euro Japon yeni, GBP out ve ons talebi geldi analiz olarak. Şimdi DAX alakalı şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bir 4 saatlik ve saatlik grafikte genel trendin yönüyle alakalı her zaman bir trend çiziyoruz. Trend çizmekten korkmayın. Dirençleri ve destekleri birleştirdiğinizde elinizde trendin yönüyle, yani enstrümanın yönüyle alakalı çok güzel bir done geçmiş oluyor. Şimdi şunu size göstermek istiyorum. Şurada oluşan bana sorarsanız bir toba formasyonundan bahsedebiliriz. Burada bir sol omuz, burada bir baş bölgesi, burada bir sağ omuz oluşumundan söz edebilmek mümkün. Hemen şöyle biraz daha belirleyici bir şekilde göstereyim ki akıllarda daha kalıcı olsun. Şöyle DAX'ta eğer selldeyseniz mutlaka ve mutlaka şuradaki toba formasyonundan İnternet kaynaklı mı acaba?
Evet. Açabilir misiniz orayı kendisi?
Şurada internet kaynaklı olabilir. Bir saniye. Teknik bir sorun yaşadım. Ses artık kesik kesik gelmeyecek. Şöyle bir hemen DAX'a dönelim. DAX'la alakalı öncelikle dediğim gibi şurada oluşan bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi ve şurada bir sağ omuzdan söz edebilmek çok mümkün. Eğer ki satışta kaldıysanız buradaki formasyon hedefi ortalama 15.700'ler 800'lere kadar gidecek gibi görünüyor ve hacimlere baktığımda şu an henüz dönüşle alakalı çok fazla sinyal vermiyor. Yani kısada bir satış olsa bile bir miktar daha mumların yukarı hacimli olduğunu söyleyebilmem çok mümkün. Bu yüzden özellikle endekslerde, özellikle DAX'ta seviye vermem gerekirse biraz daha yakınlaşıp seviye göstereyim sizlere. Aşağıda 15.300'lerin, 15.320'lerin, teşekkür ederim bu arada MFK 53, çok teşekkürler. Aşağıda 15.320'lerin üzerinde kaldığı sürece yukarıda benim takip edeceğim direnç seviyeleri 14.004, 15.000 pardon, 15.460'lar, 15.525'ler ve 15.580'lere kadar bir kısa vadede yükseliş görebilme imkanımız yüksek. Dediğim gibi şu an 4 saatlik grafikte takip ettiğim bir formasyon mevcut. Kısa da ufak satışlar gelse de 15.300'ün üzerinde kaldığı sürece mumların biraz daha yukarı hacimli olduğunu söyleyebilirim. İzleyip takip edip görüyor olacağız. Şimdi Nasdaq tarafı için pekala.